Volkan Akdeniz'de otojenik eğitimi konuşmaya devam ediyoruz. Otojenik eğitimle işte stresimizi nasıl yeneceğiz, nasıl dişçiden korkmayacağız, uykusuz gecelere nasıl son vereceğiz, sınavlardan önce nasıl stres olmayacağız da sınavda başarılı olacağız gibi konuları konuşuyoruz. Bu arada sizin bazı işte danışanlarınızdan mesajlar gelmeye devam ediyor. Sigarayı bırakmak için otojen eğitimi aldım ve de kendime eğitime devam ediyorum. Bir aydır sigara kullanmıyorum. Kendisine çok teşekkür ederim. Defalarca denememe rağmen başarılı olamamıştım demiş mesela Erol Çelebi isimli sizin daha önceden görüşmüş olduğunuz bir danışanınız.
Sağ olsun.
Şimdi sizden rica edeceğim ki mesela hani eğitim, egzersiz falan diyorsunuz. Onlar bizi birazcık korkutan şeyler.
Tabii ki.
Hani ne gibi bir egzersiz yapacağız acaba?
<laughs> Doğrudur, evet.
Ne olacak falan gibi. Onun için de e, gösterebilir misiniz hani basitçe?
Hı hı.
Çünkü çok hani anladığım kadarıyla beş seansta kalkıp da bunu yapıyorsan ve bu gerçekten stresle senin baş etmende çok büyük bir rol oynuyorsa ve hani strese bağlı, stresten kaynaklanan hastalıkları da bertaraf ediyorsa o zaman bilmekte fayda var.
Hı hı. Doğru diyorsunuz. Ee, stüdyoda ortam müsait olduğu kadar isterseniz birazcık e...
Stüdyo ortamı işte biraz müsait, biraz fazla konuşuyor bizimkiler mır mır mır.
<laughs> Yok, gayet.
Onun dışında bir <laughs> sorun yok.
Okey, o zaman şöyle bir isterseniz sizle bir deneme yapalım arzu ederseniz.
Bir dakika. Ha, eğitim almak için size nasıl ulaşacaklarını merak edenler var. Nerelerde var Türkiye'de bu eğitim diyorlar. Bir tek siz mi yapıyorsunuz?
Ee, şu anda benim bildiğim tek ben varım. Ee, başka bildiğim yok. Hem de telefon numaramı herhalde sizden bir şekilde ulaşırlar diye düşünüyorum.
Bizden evet, internet adresini zaten ya da Google'a girip Volkan Akdeniz yazınca da bulurlar.
Ee, ve ha, evet, Google'da Volkan Akdeniz yazınca bulurlar.
E-mail adresinizi de verebilirsiniz.
Tabii ki w w w nokta volkan akdeniz nokta com pardon şey. Tabii. info at volkan akdeniz nokta com
info at volkan akdeniz nokta com.
nokta. Okay.
Çorlu'da e, yaşıyorum. Kendisine nasıl ulaşabilirim? E, birinci sınıfa giden oğlum var. Hatay'da ikamet ediyoruz. Oğlum öğrenmek istiyor diyor. Ya beş günlük bir eğitim olduğu için belki sömestr tatilinde falan buraya gelirsiniz.
Evet, bir buçuk hafta gibi bir süre ayarlayabilirseniz İstanbul'da tabii tanıdığınız varsa çok rahat bir şekilde İstanbul'da yapabilirsiniz.
Öyle bir imkanları varsa evet, öyle bir şey çok zor olur. Evet, ne yapıyoruz?
Evet, egzersizlere gelince dediğim gibi hani ağırlık egzersizini ve sıcaklık egzersizini yapabiliriz şu anda. Yapacağımız egzersiz sadece biraz rahat oturursanız kendinize arkanıza dayanın.
Ağırlaşmam değil mi? Daha iki konuk daha var.
<laughs> Size <laughs> şey olarak da e, gözlerinizi kapatabilirseniz, müsaitseniz.
Bir tanesi bingo çıktı ama. <laughs> Tabii ellerim ayaklarım açık mı?
Yok, istediğiniz gayet rahat bir şekilde oturuyorsunuz.
Tamam.
Sesini diz, e, kulağınızı bana vermeye çalışaraktan. Kollar ve bacaklar çok ağır. Kollar ve bacaklar çok ağır. Sağ kolum beton gibi ağır. Sağ kolum beton gibi ağır.
Kollar ve bacaklar çok ağır. Ben çok sakinim. Sakin. Kollar ve bacaklar çok sıcak. Avuçlarımın içi ateş gibi sıcak. Avuçlarımın içi ateş gibi sıcak. Kollar ve bacaklar çok sıcak. Kollar ve bacaklar çok sıcak. Ben çok sakinim. İçimdeki huzur çok derin, derin, derin. Bütün düşüncelerimi şimdilik bir kenara bıraktım. Hiçbir düşünce, hiçbir ses şu anki huzurumu bozamıyor. Ben çok sakinim. Kendimi çok huzurlu bir ortamda hissediyorum. Bir deniz kenarındayım mesela. Her adımda kumsalda ayaklarım ağırlaşıyor. Güneş bedenimi ısıtıyor. Ve ben bedenimi izliyorum. İçimdeki huzur çok derin, derin, derin. Ve beşe kadar saydığımızda yine aynı mekanda gözlerimizi huzur içinde açıyoruz. Bir, iki, üç, yumruklarımızı sıkıyoruz. Dört, derin bir nefes alıyoruz ve beş diye hafif gerilerek kendimizi <laughs> açıyoruz. Tabii yani şimdi ortam psikolojisini hazırlamak kendimize aslında bu bir nevi kişinin kendi kendine kontrollü bir şekilde rahatlamasını sağlar. Kişinin kendine <laughs> rahatladınız mı?
<laughs> Oo. Epey bir.
Epey bir. İşte bunu, bu ilk ders. Bunun üzerine nefes egzersizi geliyor. Bunun üzerine kalp egzersizi geliyor. Bunun üzerine ense ve omuzlar daha gevşek diyoruz. Ve alın serin diye tamamlıyoruz. Beş egzersiz bu şekilde gidiyor. Bunun güzelliği kişi bunu alıp ben sadece bunun nasıl yapılması gerektiğini gösteriyorum. Siz bunu evde iki gün, üç gün arayla sabah öğle akşam günde ikişer kere, üçer kere yapıyorsunuz, geri geliyorsunuz.
Hı hı.
Yapıyorsunuz, geri, yani alfa konuma gidip geliyorsunuz. Ve böylelikle bedeni terbiye ediyorsunuz. Yani otojenik kendi kendinize eğitim, eğitim. Yani kendi kendinizi bu şekilde eğitiyorsunuz. Ve bunların üzerine inşa...
Sonra mesela otobüste falan giderken de aynen böyle gözümüzü kapatıyoruz, öyle mi gidiyoruz?
Yok, ileriki bir sürece kapanmanıza da gerek yok. Kendiniz bir noktaya odaklandığınızda, yani otobüste niye bu kadın gözünüzü kapatıyor falan demesin diye.
Hı.
Yani gözünüzü açıkta yapabilirsiniz ileriki bir dönemde. Yani bu beden alıştıkça buna ve bunların hepsini söylemiyorsunuz ondan sonra. Sadece ağırlığı düşünmeniz yetiyor. Hani dediğim o Pavlov'un köpeği örneği orada.
Ha, anladım.
Yani sadece çıngırağı duyduktan sonra. Bu ilk başlarda bu şekilde gidiyorsunuz. Yani ilk başlarda çok komik gibi de geliyor. Yani nedir bu kollar, bacaklar şey. Ama amacımız şartlı refleks oluşturmak olduğu için bedende belli bir zaman sonra sadece ağırlığı düşünmeniz veya sadece ben egzersiz yapacağım demeniz, artık kendinizi nasıl kodlarsanız, e, bu bütün bu egzersizlerin hepsi kendi kendine çalışacak ve diyelim ki işte sınava girmeden önce bunu yapıyorsunuz.
Hı.
Avukatsınız, mahkemeye çıkmadan önce bunu yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, işte Yarışmaya çıkacaksınız, yarışma öncesi bunu yapacaksınız. Yani futbolcular öyle, sporcular öyle, hepsinin yapabileceği alan ve alanın her yerinde uygulayabileceği bir şey.
Yapabileceği, evet.
İlk başta dediğim gibi yani süreç biraz uzun gibi oluyor. Fakat şartlı refleks oluştuktan sonra sadece beşer dakikalık egzersizler yetiyor. Ve bunu da ömrümüzün sonuna kadar hayatın her yerinde uygulayacağımız bir yöntem olarak hayatımıza geçirebiliyoruz.
Bakın bir izleyicimiz de demiş ki bundan on beş yıl önce çok ünlü bir profesör beni bu yöntemle tedavi etti demiş. Ee...
Demek ki bilinen bir yöntem.
<laughs> Erkek arkadaşı çok sinirliymiş. Bu beden ve ruh sağlığını da etkiliyormuş. Kendini yorgun ve bitkin hissediyor. Bu sinirini geçirecek bir yöntem var mı acaba demiş Ayşe Aktaş.
İşte otojenik eğitimden <laughs> otojenik eğitimde <laughs>
Beraber seyrediyorlarmış programı. Bak işte anlatıyoruz iki saattir Ayşe Yola çocuğu. <laughs>
tabii ki mesela ben şey de çok güzel oluyor. Mesela bu egzersiz alan çocuklar gelirken anneleriyle beraber veya babalarıyla birlikte gelip bu egzersizleri yapmaları. Hem aile içinde zaten çocuğu en büyük etki de aile oluyor. Yani çocuk sınava girerken en büyük darbeyi işte komşunun oğlu kadar olamadın, Mehmet'in kızı kadar olamadın diye çocuğu ayrıyetten bir stres sokmak gibi de bir yöntem var. Anne ve baba da kendisini biraz rahatlatırsa çocukla olan diyalog, diyalog daha güzelleşeceğinden e, ikisinin de rahatlamasıyla alınacak olan neticeler çok daha büyük oluyor, çok daha güzel oluyor, çok daha sağlıklı oluyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Ay ben, <laughs> ben çok vallahi gevşedim.
Ben size çok teşekkür ederim efendim. <laughs>
<laughs> Nasıl gidecek şimdi bundan sonra?
Devamını, devamını alırsın. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz bize geldiğiniz, bilgilendirdiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim efendim.
Size e, iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun efendim. Sizlere de iyi yayınlar devamını dileyim.
Çok çok mersi.